Şimdi yorumlara geçelim artık. Tamam, kombinlerinize gelmek istiyorum. Fiyatları da aldık. Cezanı Batıcan e, Cuma günü açıklayacağız. Bunun bir yaptırımı olacak. Ve o yüzden dedim en yüksek puandayken niye bir insan böyle bir risk alır, ama bir açıklama yaptın kendine göre. Biz de Cuma günü sana güzel bir sürprizle geleceğiz. İçin rahat olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. En büyük aldığımız zevk bu yani. Batıcan önce senle başlayayım. Ee, iki tane ayakkabı, bir bot bir de ayakkabı
Hayır, o
Yok, bu benim kendi
seçmişsin.
kendi.
Bu kendininki, ha, iki tane yok.
ayakkabılarım. Numara bulamadığım için e, olmuyor.
Okey. Yeşille düşüneceğim.
Evet.
Bir içini açar mısın? İçindeki yeşile bağlamışsın onu.
Çıkartayım mı?
Ben seni beğendim. Jean. Üstünde o yeşil e, yeleğine bayıldım. İçinde gömlek mi var?
Yok. Tişört var.
Aç bakayım.
Basic.
Emre'den mi gördün?
Yani o olmaya da bilirdi aslında.
Ona bunu kapat.
Onsuz da o spor ayakkabılarla daha iyi olur. Ben onsuz tercih ederim. Onun dışında şıksın, güzel görünüyorsun. Zaten yeşil sana yakışıyor, gözlerine çok yakışıyor.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, sana geliyorum Ceren. Ceren, senin kombinini hiç beğenmedim bugün. Bir kere şuradan omuzları daha tam...
O arkadan mikrofon var.
Hı. Bak açıklama daha direkt bizi... Hı.
Ben açık bırakıyorum orayı. Şu an zaten ölmek üzereyim gerçekten.
Evet.
Çok sıkıyor. Orayı açık bırakınca tam geliyor.
Özde Karacan iki.
Ama e, mikrofonu takmak için orayı mecburen kapattığımız için kastı şu an.
Yani şu an omuzların çok daha dar duruyor olduğundan omuzlarını daraltmış.
Evet evet o mikrofonu.
Bir yan dur bakayım. Ya ben e, seçtiğin ayakkabıyı da beğenmedim. Elbiseyi de beğenmedim. Çok daha iyi bir şey seçebilirdin. E, saçın makyajın güzel, zaten bebek gibisin. E, ama kombinini beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Ne konuştunuz, ne konuştunuz, ne konuştunuz. Neyse, bizi geçtiniz. Evet, bak ne güzel pantolonu. Şimdi böyle yapınca Seray'ı gülme basmadı. Gayet güzel olmuş, istediğim gibi. Bu ayakkabılarla bile giyebilirsin, bu botlarla. Bot değil mi ayağındakiler?
Bot.
Bunlarla bile giyebilirsin, onlarla da giyebilirsin. Çok hoş duruyorsun. Influencer olarak gidersin ödül almaya. Bunu da boynuna da takabilirsin. Bu bir tarz meselesi. Sana hiç gelmek istemiyorum. Şimdi kızım, buradan boğuyorlarmış gibi.
Evet, mikrofon,
Omuzlar daracık olmuş. Bel yukarı çıkmış. O çanta biraz daha küçük olacaktı. Bunun üstüne bütün bu hataları kapatmak için ne yapman gerekirdi?
ceket.
Bir ceket, siyah bir ceket.
Onu, onu
Maske takmam.
Bütün hataları...
açıklayabilir miyim? Bir tane blazer ceket almak istedim uzun böyle. Hani snob edeyim diye.
Evet.
Ee, sonra bir baktık ki otuz dakika kalmış. Batıcan'ın hiçbir kıyafetini yapmamıştık. Sonra Batıcan'ın kıyafetine geçtik. Hatta niye söylemediğini anlamadım. Şu an baştan aşağı ben yaptım kombinini.
Sen mi yaptın?
Yarım saat vermişsin, yap zaten.
Ee, çünkü gerçekten yarım saat verdiğim için e,
Yarım saat değil bir kere yirmi dakika verdin bana.
yirmi dakika.
üzül.
yirmi dakika verdim.
Hayır ya, yarım saat.
Dış sesi sorabiliriz, yirmi dakika verdim.
Neyse tamam, on dakikanın şey olmaz. yirmi dakika vermişim.
on dakikada ben neler yapıyorum?
on dakikanın şeyi olur.
on dakika.
Son üç dakikada kombin yapıyorsunuz.
on dakikada neler yapılıyor?
Ee, öyle olunca ben hemen şey yapmıştım.
Evet, o zaman o güzel puan olacak. Sen alamayacaksın.
Bir ceketi alsaydın. Bu kadar.
İşte sıraya olmadı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Batıcan, seni beğendim. Ee, yeleğini ve tişörtünü sevdim. Düğmeni bir iliklesene. Ceket sana büyük mü?
Büyük. Şimdi bedenini bulamadım.
Ha.
Ama yelek oldu işte.
Evet.
Tabii.
Sevdim ben seni. Aç önünü yine. Bak mesela böyle siyah tişörtle dün mesela giymişti ya Ali Nail. Ee, siyah siyah çok güzeldi ama o dünkü kombininde hani kıç konseptin için daha böyle hırpani bir şey olsun istemiştim ama bu siyahın içinde bu yeleği e, yorum yapıyorum. Ne oluyor? Vazgeçtim, yapmıyorum. Çok demodesin sen de Ceren.
Özür dilerim.
Yine demodesin yani. Bu ne kadar e, rüküş bir kılık ya. Aynaya bakıyorsun, sen kendi güzelliğinden herhalde başka güzel bir şey görmüyorsun. Ya sen ne kadar vizyonsuz bir kızsın ya.
Ben öyle düşünmüyorum.
Belli zaten düşünmediğim. Bir de kafa dik hep, kuyruğu da dik tutuyor. Bu ne cesarettir ben anlamıyorum ya. Hayırdır ya?
Gönderebilirsiniz vizyonsuzsam. Sıkıntı değil.
Puan ben benim elimde değil seni göndermek. Ben beğenmem seni, Ivana beğenir, Seray beğenmez, Uğurkan abi beğenir. Biri beş verir, biri bir verir, biri üç verir. Puanlamada hafta sonuna doğru e, puanlama neyse ona göre bakıyoruz. Potada en düşük puanı kim alıyorsa o gidiyor yani. Ha, bana göre birçoğunuzun burada olmaması lazım da maalesef oluyor yani.
Teşekkür ederim.
Kötüsün. Her zaman da kötü olacaksın. Şansa şık geliyorsun. Evet İvanacığım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi Ceren'e yorum yapacağım. Ee, bu elbise deri ceketiyle zenginleştirebilirsin. Biraz daha modern haline getirebilirsin. Ee, ayakkabı bu değil, daha butiler ya da butiler olsun aslında. Deri butiler olsun, deri ceket. Ee, belinde böyle çiviler var ya, çivi gibi bir kemer takarsın.
Hı hı.
O zaman biraz daha modern, daha böyle cool, yani influencer'ın havasından e, şeyde katkı olabilir. Çünkü yani şu andaki üzerinde elbisenin evet sorun var omuzlarda, dar oldu. Onlara kusura kapatmalısın. Sen bunu e, yapmalısın. Çantanın çok klasik olmuş. E, çantada eh, zorunlu yoktu ama çanta böyle bir küçük gibi bir şeyde değişik influencerlar şeyde yapıyorlar yani böyle değişik şeyler e, mix ve match ediyorlar. E, böyle bir farklı bir çanta elinde alabilirsin yani dikkat çekmek için. Çünkü influencerlar hakikaten normal kılıfta gelmemeli e, bir ödül alma. Hem ödül alıyorsunuz, muhteşem bir fark yaratman gerekiyordu şu anda. E, Batıcan'a geçiyorum. Ben beğendim. Ceketin büyük.
Ee, artık e, o teknik konularında geçersek çok zorlanırsınız hepiniz. Ama Adnan için söylüyorum. Kolları bol, omuzlar düşük, e, belindeki bol, e, pantolonların beğendim. Ayakkabının şu andaki üzerindeki botlarını sevdim ben. E, yeleğinde bakalım aç şeyini onun de. Yeleğinin duruşunu görmek istiyorum. Aç aç şey ceketin tamamen aç.
Çıkartayım mı?
Çıkartabilirsin.
Çıkarmasa mıydım acaba? Yok öyle bir şey yok.
Evet, şimdi o yaka koyar mısın şey boyunda? Atka.
Ben bunu giyeyim mi?
Giy.
Yani şimdi benim yani benim kafamdaki e, influencer'ın şeyini alacağın ödülü, yani bu ceketin de ihtiyacı da yok. Bence ceketsiz de gelebilirdin. Ama güzel bir şapka isterdim. Sana şapkalar çok yakışıyor. E, farklı değişik bir şapka. O şapka senin star parça olurdu. Şeyine, o ödülünü tam almak, hakkını vermek gibi bir şey. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Puanlamaya geçiyoruz. Ceren'le başlıyorum. İki.
Teşekkür ederim.
İki kızım.
Teşekkürler.
Bir,
Teşekkür ederim.
Benden iki.
Teşekkür ederim.
Batıcan. Beş.
Teşekkürler.
İçinde yelek olduğu için, ceketin önünü kapamamak zorunda olduğun için, kapatmayacağın için böyle bol, ben bunu kabul ediyorum.
Evet, beni de rahatsız.
Giyebiliriz. Evet, beş.
Teşekkürler.
dört.
Teşekkürler.
Beş.
Teşekkürler.